Trump'ın Netanyahu ile buluşması ve Erdoğan hakkındaki, yani Sayın Cumhurbaşkanı hakkındaki beyanları. Ülkemizde bir siyasi partinin genel başkanı heybeden çıkacağı müjdesini verdiği büyük Türklerden bahsederken heybeden çıka çıka Trump'ın Türkiye'yi aşağıladığı aptalca lafları çıktı. Ve kendisi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na aptal olma derken kendisini nasıl bir terbiyesiz ama bu terbiyesize de kimin ses çıkaramadığını bizzat yaşayarak gördük. Trump 17 Aralık 2024 tarihinde, yani yaklaşık 4 ay önce Türkiye Suriye'de büyük bir güç. Erdoğan çok iyi anlaştığım biri, büyük bir askeri gücü var ve bu güç savaşlarda yıpranmadı. Çok güçlü ve etkili bir ordu kurdu. Erdoğan çok akıllı bir adam ve çok güçlü açıklaması yapmıştı. Önceki gün İsrail'in katliamcı başbakanı Netanyahu ile buluştuğumda yine Erdoğan için Erdoğan diye biri var. Benim büyük bir dostum. Ben onu severim, o da beni sever. Hiçbir zaman aramızda bir sorun olmadı. Birçok şey yaşadık birlikte. Bibi, eğer Türkiye ile bir sorunun varsa Netanyahu diyor, bunu çözebileceğime inanıyorum. Umarım sorun olmaz. Erdoğan'a dedim ki tebrikler, 2000 yıldır kimsenin başaramadığı şeyi başardın. Suriye'yi aldın dedim. O da yok yok dedi. Erdoğan sert biridir, zeki biridir. 7 Nisan 2025. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı için güya bu övgü dolu sözleri söyleyen kişi kim? Bu övgüleri karşılıksız bırakmadığını beyan eden Sayın Erdoğan da unuttuysa ifade edeyim. Bu Trump, yani bu Amerika'nın devlet başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na aptal olma, mal varlıklarını araştırırım diyen biri değil mi? Gazze'de on binlerce insanı katleden, milyonlarcasını yaşadıkları yerden sürgün süren İsrail Başbakanı Netanyahu'nun en büyük destekçisi, en büyük yardımcısı değil mi? Yani bu katliamların ortağı ve arkasındaki adam değil mi bu adam? Peki bu Trump'ın Erdoğan sevgisi neyin nesi diye aklımıza herhangi bir şey gelmiyor mu? Katliamcı Trump'a niye dostum Trump deniliyor? Bunun bir izahını yapacak kimse var mı? Sakın devlet işi bilmem ne diyerek bizi aptal yerine koymayın. Bu devlet işi falan değil. Bu olsa olsa devlet teamüllerinden uzak iki anlayışın çıkar ortaklığı, emlak ve imar konularına yaklaşım benzerliği olabilir. Sayın AK Partili arkadaşlar, hani sizin hep dillendirdiğiniz bazı aforizmalarınız vardı ya, mesela düşmanın seni övüyorsa bu işte bir terslik vardır. Ya da sıklıkla fitne zamanı düşman okunu takip ediniz, o sizi hak ehline götürür diyen arkadaşlar. Bu övgülerin sebebi nedir diye hiç düşünmüyor ama gözlerinin önündeki mertek hariç bütün büyük resimleri görüyorlar bunlar. Trump'ın amacı nedir derseniz bu yalan dolan övgü ve açıklamaları iktidarın gönlünü okşuyor. Bununla övünüyorlar. Geçmişte Biden da muhalefeti övmüştü. Muhalefeti yerden yere vurmuşlardı. O Biden da o zaman daha henüz başkan olmamıştı.
Şimdi nedense bir türlü geçmişlerini çabucak unutuyorlar ve göremiyorlar, düşünemiyorlar, hatırlamıyorlar. Ama konunun gönülleri okşayan bu övgüden daha sofistike olduğu o kadar açık ki Trump, İsrail'in katliamsever başbakanı Netanyahu ile birlikte iken yaptığı son Erdoğan övgüsünün amacı bellidir. İlki, işler ters gider ya da eski terörist yeni devlet başkanı Ahmet Eşşara ve adamları plandan sapar ya da İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin istekleri hilafına bir iş yaparsa hamisi olduğu gerekçesiyle Türkiye'nin başına ekşiyi verecekler hemen. Başına bela olacaklar. Gök kubbe olup ve buraya bir bomba gibi yağacaklar. Diğeri de İran ile olası bir anlaşmazlıkta Türkiye'nin yanlarında olmasının yolunu yapıyorlar. Şimdiden taşlarını döşüyorlar. Erdoğan ve ekibi işte ise bu sefer gitgeller, çelişkiler ve ortaya karışık açık büfe siyaset anlayışı yerine ülkemizi odak alan bir yaklaşımla hareket ederler. Yoksa yine bade harabül Basra demekten, Basra harap olduktan sonra demekten de azade kalamayacağız. Trump'ın Gazze planı ve Netanyahu'ya verdiği yetki. Gazze'ye Trump Towers, gazino ve lüks oteller yapma planı. Gazze'li Filistinler Mısır, Ürdün ve Türkiye'ye gönderme ve Gazze'yi boşaltma planları. Yol verdiği Ekim saldırısından aylar önce bunu planladıklarını söylüyorduk. Bir daha söylüyorum. Yol verdiği Ekim saldırısından önce, aylar önce bunu planladıklarını söylüyorduk. Ben bunları söyledim ve yazdım. Konuştum parlamentoda. 2023 yılında Hindistan'da yapılan G20 zirvesiyle başlatılan bir projenin devamıdır bu. Hindistan Avrupa Ticaret Koridoru güzergahında bir mıntıka temizliği sürecinin yansımalarıdır. Hani iktidar sözcü ve mensupları büyük resim, resmin büyüğü, heybedeki turp hikayeler anlatıyor ya, resmin büyüğü de, turpun büyüğü de gözümüzün önünde maalesef. Ve gözümüzün önünde cereyan ediyor hepsi. Ve aynı zamanda burada bir Çin'e karşı bir yol güzergahı, Çin'in tek kuşak tek yol projesine karşı, yani dünyayı iki kutuplu yapmak projesine karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin Hindistan Körfezi üzerinden, Gazze üzerinden, Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerinden Türkiye'yi de bypass ederek yapacağı yeni bir ticaret yoluyla tek kutuplu dünyayı yeniden inşa etme, Çin'i Çin Seddi'nin arkasında bırakma projesinin bir sonucu. Bunun karşılığında da mıntıka temizlikleri, Husiler, Hizbullah, PKK, bir diğerleri başkalarını başka vekaletlerle Hamas gibi yapıları ve İran'ı etkisizleştirmek, Türkiye'de bu topraklar üzerinde etkisiz bir aparat haline dönüştürebilme gibi operasyonlar ve projelerdir bunun karşılığı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmaması ve dış politika başarısızlıkları. Türk Devletler Teşkilatı üyesi Özbekistan ve Kazakistan ile teşkilatın gözlemci ülkesi Türkmenistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyük elçi atadı.
Bu bir tanıma. Daha önce tanımışlardı zaten. Bu tamamen tescillemektir tanımayı. Peki aynı devletler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdılar mı? Bunun cevabını vermeden önce mevcut iktidarın yıllardır dile getirdiğim ve bu millete sattığı dünya lideri masalını hatırlatayım. Bu iktidarın vatanseverlik söylemi gibi her şeyi konjonktüreldir. Yıllarca Lozan'a zafer dediler. Sonra da bir sabah kalktılar. Yok, hezimetmiş dediler. Tam 13 sene Sayın Recep Tayyip Erdoğan her Lozan'ın yıl dönümünde bu bir zaferdir dedi. Sonra 14. yıl dedi ki zafer dedikleri, kendisinin de zafer dediği yapacağın anlaşmanın bir hezimet olduğunu söyledi. Bu ne yaman çelişki demiştik o zaman. Bırakın Lozan'ı, Montreux'ü, ülkenin kurucu değerleriyle uğraşmayı ve düşmanlıklar yaratmayı da siz de mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de devlete tanıtın, bir devlete tanıtın, gücünüzü gösterin ve ülke insanını da gururlandırın dedik. Ses gelmedi. Dünya lideri olduğunuzu söylüyorsunuz. Sizden habersiz bölgede kuş uçmuyor. Hiçbir masada Türkiye olmadan kartlar yeniden karılmıyor. Ama ortada bırakın bir başarıyı, hep hezimet, hep kaybediş, hep mağlubiyet. Zamanında Kıbrıs mücadelesinin kahraman ismi Rauf Denktaş'ı Annan planı öncesinde neredeyse Türkiye'den kovmaktan beter eden konjonktürel bir zihniyet bugün kalkmış vatan millet hamaseti satıyor. Yahu size kalsa bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bile olmayacaktı. Ki bunu bile Rum kesimine borçluyuz. Avrupa Birliği oylamasında, Annan planı oylamasında hayır dedikleri için. Şimdi bu iktidar neredeyse çeyrek asırdır ülke yönetiyor ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bir tek Batı ülkesine tanıtabildi mi? Bir tek Afrika ülkesine tanıtabildi mi? Bir tek Güney Amerika ülkelerinden birine tanıtabildi mi? Bir tek Orta Asya ülkelerinden bir tanesine, Türk Cumhuriyetlerinden bir tanesine tanıtabildi mi? Hayır. İslam ülkelerinde boş verin, bir tek Türk devletine bile tanıtamadı. O Türk devletleri kalkmışlar, Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanıyorlar ve büyük elçi atıyorlar. Ve bu esnada da meclis başkanımız da Özbekistan'da. O zaman da Özbekistan herhalde şöyle sormuştur kendisi. Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu demiştir. Bak geldik biz buralara ama siz Rusya, Çin, Amerika korkusundan mıdır nedir? Güney Kıbrıs Rum yönetimini tanımışsınız veya Avrupa Birliği'nin dayatmalarından mı demiştir. Ben inanıyorum. Demez olur mu? Mutlaka ki söylemiştir. Hatta söylediğini de mutlaka bir basın toplantısıyla veya bir basın bildirisiyle açıklayacaktır mutlaka. Bugün veya yarın yapabilir bunu. Ama dış politikada bir büyük başarıya daha imza atmayı başardılar. Özbekistan, Kazakistan ve Türkmenistan'da da içinde bulunduğu Türk Devletleri Teşkilatı'nın mensupları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor ama Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi atıyorlar. Peki bu teşkilatın Aksakallar Heyeti Başkanı kim?
Eski bakan, eski aday ve eski başbakan Binali Yıldırım. Binali Yıldırım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemsemediği ve zaten bir kayıp olarak gördüğü konularda sahaya sürdüğü bir isim. Kanımca Türk dünyası Aksakallar heyetinin başına da bu sebeple getirdi. Bir de kendi kariyerinden başka bir tasası olmayan kişiye yeni makam ihdas ederek Türk devletleri ve topluluklarının sorumluluğunu verdiler. Zorlu bir süreçte daha çok kaybedişlere hazır olalım. Ege'deki adalarımız gibi, Kıbrıs gibi, Lozan ve Montreux gibi, Akdeniz'deki haklarımız gibi Suriye siyasetimizde su akar, iktidar bakardan öteye geçmemektedir. Ve buraya bir ilave yapmak istiyorum. Lozan'da çeşitli adalar Yunanistan'la Türkiye arasında pay edildi. Ama bazı adalar vardı ki burada da ot bitmez diye söyleniyordu. Bu 22 küçük ada ne Yunanistan'a verildi, ne Türkiye'ye, ne Yunan'a verildi, ne de Türklere verildi. Türkiye'ye, Türkler Türkiye verildi. Bu adalar boştu. Ama bu adalar daha sonra işgal edilmeye başlandı Yunanistan tarafından. Türkiye gözünü kapattı. Ya dünya lideri görmüyordu. Kulakları sağırdı. Ve dünya beşten büyüktür diyen ve kalkmış orada Şimon Peres'e one minute diyenler niyeyse one minute'ı Yunanistan'a söylemediler. Bu 22 ada önce işgal edildi, şimdi ilhak edildi. Hani bir gece ansın gelebiliriz diyordunuz. Niye gitmediniz? Niye siz buraya bunları, bu adaları savunmadınız? Şimdi kalkmış bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın mahdumu. Efendim Müslümanlar Suriye'yi fethetmişler. Şimdi sırada Kudüs varmış ve sırada Gazze varmış. Ya Gazze'de Müslümanları öldürdü be. 50 bin kişi öldü be. 100 bin kişi yaralandı be. 100 bin bina tamamen yerle bir oldu. Bunlar da kesin rakamlar değil daha hala. Şimdi kalkmışsın sen millete maval okuyorsunuz. Nerede? Galata Kulesi'nde yapmış olduğunuz bakanlar ellerini bağlamışlar. Orada bakıyoruz komisyon başkanları, milletvekilleri, bakanlar ellerini bağlamış. Beyefendi konuşuyor. Aynen Ahmet Eşşara'ya gidip orada 3 komisyon başkanının ve bir grup başkan vekilinin olduğu bir iklimde Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlu Ahmet Eşşara'yla ve de valiyle orada Halep valisiyle bilmem Şam valisiyle görüşmeler yapıyor. Kimse de diyemiyor ki sen devlet teamüllerini çiğniyorsun. Cumhurbaşkanımızın oğlunu koruyalım. Her yerde koruyalım. Evlatlarını da koruyalım. Herkesin çocuklarını koruyalım. Ama Cumhurbaşkanı'nın oğlu gidip orada 3 komisyon başkanı ki üçü de eski bakan, bir de AK Parti'nin grup başkan vekili var. Böyle bir yerde kalkıp orada Ahmet Eşşara'yla ve de valiyle protokol görüşmeler yapıyor ve Türkiye 1000 yıllık bir devlet, 5000 yıllık milletin çocuklarıyız, 24 büyük devlet, 3 büyük imparatorluk kurmuşuz. Kalkıp burada bir Cumhurbaşkanı'nın oğlu devlet teamüllerini çiğniyor. Hiç kimse de kalkıp bir dakika beyefendi diyemiyor veya Sayın Cumhurbaşkanı da oğluna bir dakika, burada komisyon başkanları var, sen niye buraya gittin demiyor, niye bu görüşmeler yaptın? Kendisi gidip görüşebilir. İster evinde görüşür, ister başka yerde görüşür. Ama komisyon başkanları varken bunu yapamaz.
Suriye'yi adım adım işgal eden, kuracağımız üssü yerle bir eden İsrail'e güya hat bildiren bir iktidar var karşımızda. Suriye'de İsrail'le karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Suriye İsrail'le anlaşmalar yapmak istiyorsa bu onların işidir diyerek gerçek yüzünü göstermiş olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bakınız bu iktidar içeride hamaset, dışarıda emret iktidarıdır. İçeride hamaset, dışarıda emret iktidarıdır. Adı millete, tadı bize iktidarıdır. Muhalefete doğru söyleyip iktidarda şaşan iktidardır. Seç beğen al tarzı açık büfe iktidarıdır. Bu iktidar tevil iktidarıdır. Her işimizde hikmet arayın iktidarıdır. Vatandaşa söylediği bu. Her işimizde hikmet arayacaksınız diyor. Bu iktidar vatandaş dediğim bir azınlık. Onların bir önemi yok. Türkiye'de diyenlerin iktidarıdır. Bu iktidar gerçeklerle alakası olmayan sanal bir dünyayı millete satan pazarlamacı bir iktidardır. Bu iktidar Kurtlar Vadisi göndermeli video edit iktidarıdır. Ne eksiktir? Özellikle Yeni Yol grubu olarak Gelecek Saadet ve Deva Partisi'nin mensupları milletvekilleri olarak da direnmeye, meşru, hukuki, ahlaki zeminde direnmeye ve bir seçime doğru da mutlaka bir iktidar değişikliğini sağlamaya hazırız. Bunun mücadelesini yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.